Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanındayız. <clears throat> İzmirlimizin kuyruğu da geliyor. Maşallah. Şu salma kafesler işimize yaradı demiştik gerçekten. Geziyorlar. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Vay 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 vay, şuna bakın arkadaşlar. Kuyruk muyruk falan gelirse çok güzel olacak. Yakışıklı adam. Evet, bu da damızlık getirdiğimiz silme daşibik. Bizim burada daşibik diyoruz da Türkiye genelde silme diyorlar. Bu ikinci yaptığımdı. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. O da şu. Bir tane daha yaptım. Çok iyi oldu. Bu da 3 numara. Gel. Oğlum. Maşallah. Yine aynı şekilde 1 metre yüksekliğinde. Şöyle eni 1 metre. Yani çok ideal. Bakın 3 tane horozu aynı anda arkadaşlar güneşlendirebiliyoruz. Toprakta eşelenmesini sağlayabiliyoruz. Şu şekilde suluğumuz var. Sularını koyabiliyoruz. Hepsine su koymuyorum. Buna koydum. Evet, bu şekilde hayvanlarımızı salma kafeslerde güneşlendirebiliyoruz. İsterseniz yemini de koyabilirsiniz, suyunu da koyabilirsiniz. <coughs> Gerçekten kolaylık oldu bana. Mesela bundan önce iki tane, ilk geldiğimde ikisini güneşlendirmiştim. Üçüncüyü yapınca ikisini hem değiştirdim. Toplamda 5 horozum var zaten benim. Hepsi güneşlenmiş oluyor. Daha uzun süre dışarıda kalmış oluyor. Evet. Şimdi <clears throat> hayvanlarımız bu şekilde. Farklı damızlıklardan aldığımız hayvanlar var. Yani yavrular var. Bu kadar yavruyu ne yapacak mıyız? Soranlar oluyor. Şimdi arkadaşlar deniyoruz. Yani horozcu abilerimizin hiçbiri işte tek bir damızlık üzerinde durmaz. Mesela çevremde takip ettiklerim var. İnternet üzerinden takip ettiğim, yıllarını bu işe vermiş kişiler var. İlla daha iyisini bulabilmek için bir başkasında beğendiği bir horozu alır, yavrusunu alır arkadaşlar. Ben de o şekilde yapıyorum. Yani çapar ne güzel oldu kız. Maşallah.
Dolayısıyla güzel dedikleri, gördüğümüz güzeller arkadaşlar, ne yapıyoruz? Biz de nasip olursa alıyoruz. Yavrusunu alıyoruz. Yani 5-6 çeşit evet farklı kişilerin hayvanlarından yavru aldık. Yani hangisi çaprazlama yapıyoruz. Mesela işte bunun babası Iğdırlı, annesi İstanbullu. Ne bileyim şu benim Malatyalı tavuğumun kızı. Şu Malatyalı tavuğum bak. Bu kızı, şu annesi. Farklı özellikte hayvanlar. Onları bazen birbiriyle eşleyip yavru alıyoruz. Mesela dedik orada civcivler var. Bakın. Bunlar Ali amcanın çil horozunun yavruları. Çil horozun nasıl bir özelliği var? Arkadaşlar ağır dövüşüyor. Ama inanın ya dik durup bir tane vurduğu zaman hayvanı kırıyor. Şimdiye kadar bu çil horozun bütün yaptığı dövüşlere baktığımızda hep aynısını yapıyor. Ben de hani o hayvanın o özelliği çok hoşuma gitti. Yani rakip ne kadar vurursa vursun. Vuruyor vuruyor. Bu hayvan bir tane vuruyor, indiriyor. <clears throat> Hatta kimi bu eli çok sert elli arkadaşlar. Ya ben onu izlemedim. Bir tane dövüş arkadaşlar. Yani neredeyse 2 dakika mı ne sürmüş. Bir el vurmuş yani. Bir de iyi dedikleri horoza bir el. Böyle bir şey olmaz <laughs> yani dedik. Ondan yavru aldık. Niye yavru aldık? Benim bu Malatyalı tavuğumun oğulları hep hareketli hayvanlar. Dik dövüşen hayvanlar ve hareketli. Bir de sert el katarsak dedik. Güzel olur dedik. İnşallah. Ümitliyiz yani. Şimdi bir de ne demişti bir arkadaş? Her güzelden ne bileyim yavru alınmaz. Tabii ki katılıyorum. Tipi güzel diye yavru alınmaz. Biz ama tipi güzel diye değil, ben tipinin güzel olmasını da seviyorum bu arada. Arkadaşlar ringdeki durumunun güzel olmasından bahsediyorum. Dolayısıyla herkes farklı amaçlarla besliyor zaten. Kimisi hobici, kimisi efendim yarışmacı, kimisi görselci falan filan. Herkese saygı duyuyoruz. Ben bu hayvanları dövüştürmüyorum ama dövüşleri izliyorum. Müsabakaları, güzellik yarışlarını izliyorum. Çok hoşuma giden hayvanlar oluyor. Ben müsabaka yapmış horozların yavrusunu alıyorum. Ona göre yani. O yüzden güzel. Arkadaşlar müsabaka yapmış horozların yavrusunu almasam benden insanlar yavru alır mı?
O şekilde. Bir de neydi konu? Bir mesele daha söylemişti birisi. Mesela kahvede 4-5 dövmüş bir horozun yavrusu alınır mı? Şimdi ben buna bir şey diyemiyorum. Ben o kadar müthiş bir tecrübem yok ama bize söylenen şu. Bazen bir horoz çok horoz dövmüş olabilir ama nesli damızlık değildir diyebiliyorlar. Yani bunu deneyenler de var. Mesela 4-5 dövüş almış, belki 7 dövüş yapmış ama yavrusu alındığında yavruları hiçbir işe yaramamış. Demişler ki ya tavuktan olmadı, başka tavuk yapalım. Başka tavukla da yapmışlar, eşlemişler. Ondan da yavruları güzel çıkmamış. Bir tane mi ne güzel çıkmış. O zaman bu hayvan damızlık değil diyorlar. Ben bunu denemedim. Denesem ben de böyle gördüm şunu falan derim. O yüzden nesli damızlık olan, yani neslinin çoğu ring görmüş, çok fazla galibiyeti olan nesillerden yavru alındığını söylediler. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu çilin fiziği de çok güzeldi arkadaşlar. Benim tavuk da zaten maşallah horoz gibi. Civcivlere bakar mısınız? Nasıl güzel oluyorlar. Vay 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 turşular sizi. Çok güzelleştiler. Maşallah şunların kafa yapıları, dik duruşları abi çok güzel. <laughs> Maşallah ya. Analarının yarısına yaklaştılar ha. Çok güzel. Babaları aynı şu çil gibi arkadaşlar. Evet, biraz da dışarıdaki yavru horozlarımızı çekelim. Ha, buraya gelmişler, tamam. Buraya gelmişler. Kızım. Kızım. Maşallah kızım, bu çok tatlı bir kızsın sen. Vay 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 vay. Elimi mi ısıracaksın? Elimi benimle mi dövüşeceksin? Horoz musun sen? He? Horoz musun? Ha? Annesi de böyle oynardı. Rahmetli. <laughs> Ya gel la. Çakal. Çok güzeller ya. Dediğim gibi deniyoruz arkadaşlar. İyi çıkar, kötü çıkar. Yani iyi çıkacağını düşünüyoruz. %90 ihtimal. Kesin yine garantisi yok. Yoktur yani. Bir de ben zaten daha önce hayvan büyütmeyi seviyorum. Civciv almayı seviyorum. Farklı horozlardan, farklı tavuklardan almayı seviyorum. Ben yıllarca şey değilim yani, bazıları var ya bir damızlık 30 yıldır aynı damızlık. Nasıl oluyor ya o? Nasıl oluyor? Ben bunu çok anlamıyorum. Diyorlar ki çapraz aynı damızlık olmuyor o zaman. Bendeki gibi oluyor işte.
İşte birinin tavuğunu, birinin horozunu, ötekinin tavuğunu, ötekinin horozu, onun kızını, onun oğlunu falan derken bu şekilde alınıyor yavrular. Yoksa efendim 30 yıl aynı nesil kardeş kardeşe mi bastırıyorlar? Ben ona çok şey yapmıyorum yani. Horoz alıyor. Birinin çok güzel horozunu bastırıyor ya da nasıl oluyor çapraz ama bilmiyorum ki. Ben hiç böyle kardeş kardeşi bastırmadım. Kardeş kardeşin de bastırılmayacağını biliyoruz yani. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir 8-10 dakikalık bir video yapayım dedim. Bayağı bir çalıştık bahçede de. Bunlarla da uğraştık. Evet, bu hayvanlarımızın durumu böyle. Bu konuya da açıklık getirdik. Yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkesin görüşüne saygımız var. Bize düşüncelerini açıklayabilirler. Herkes istediğini yazabilir. Hakaret olmadan tabii ki. Hakarete şuna buna gerek yok. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.